Sinüs ile alan nasıl bulunur arkadaşlar? bir bölü iki çarpı alan eşittir üç çarpı dört çarpı aralarındaki açının sinüsü. Buna bir sinüsle alan bağıntısı diyoruz. Buradan bir bölü iki çarpı üç çarpı dört çarpı sinüs otuz değeri neye eşittir arkadaşlar? Bakın bir bölü iki eşittir. Bu alttaki ikiler dördü götürür. Ne kaldı alanımız? üç geldi. Sinüs ile alan. Alan eşittir bir bölü iki çarpı beş çarpı dört çarpı sin kırk beş şeklindedir arkadaşlar. bir bölü iki çarpı beş çarpı dört çarpı sin kırk beş neye eşit? Kök iki bölü ikiye eşit. Bu alttaki ikiler dördü götürür. Ne kalır arkadaşlar? beş kök iki kalır diyoruz. Evet. Şu açı altmış derecedir arkadaşlar. Sağdaki üçgene sinüsle alan uygulayacağım. Sinüsle alan. Neydi? Alan eşittir bir bölü iki çarpı dört çarpı üç kök üç çarpı sinüs altmış. bir bölü iki çarpı dört çarpı üç kök üç çarpı sin altmış değeri neye eşittir arkadaşlar? Kök üç bölü ikiye. Şu alttaki ikiler dördü götürür, eşittir. üç kök üç çarpı kök üç kaldı. Kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuzdan üç. üç kere üç dokuz cevabı bulunur arkadaşlar. Şurası dört birimdir arkadaşlar. üç, dört, beş üçgenden. Şu açıya alfa deyip sinüs ile alan uygulayacağım. Sinüs ile alan. Nedir alan? bir bölü iki çarpı iki çarpı dört çarpı sinüs alfadır. Şu ikiler gitti. dört çarpı sinüs alfa. Şimdi sinüs alfanın yerine komşuya gideceğim. Şurası beta dersek burası alfa. Buradan sinüs alfayı bulacağım. Sinüs alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs, yani dört bölü beş. dört çarpı buraya dört bölü beş yazdım. Cevabım on altı bölü beş bulundu arkadaşlar. Bursa. Şurası üçtür üç, dört, beş üçgenden. Şuraya alfa dersek sinüs ile alandan Alan eşittir arkadaşlar. bir bölü iki çarpı üç çarpı altı çarpı sinüs alfadır. Şimdi burası alfa ise şurası beta olsun. Burası da alfa olur. Sinüs alfa nedir dik üçgenden? Karşı bölü hipotenüsten üç bölü beştir. Yerine yazalım. bir bölü iki çarpı üç çarpı altı çarpı sinüs alfanın yerine de üç bölü beş yazdım. Şu iki ile altı sadeleşti, ne kaldı? üç kaldı. Yukarıda üç çarpı üç çarpı üç bölü beşten yirmi yedi bölü beş bulunur arkadaşlar. A şıkkı.